Amerika destekli darbe girişiminin ardından kapatılan askeri okulların yerine kurulacak Milli Savunma Üniversitesi'nin işleyişine ilişkin yeni ayrıntılar ortaya çıktı. İlk etapta askeri okullarda okutulan müfredat değiştirilecek. Sivil ve asker kökenli öğretim üyelerinden oluşturulacak çalışma grubu sıfırdan yeni bir eğitim müfredatı hazırlayacak. YÖK'ün onayına sunulacak müfredatı Milli Savunma Bakanı da uygun bulursa okutulmaya başlanacak. Milliyet'in Milli Savunma Bakanlığı yetkililerine dayandırdığı habere göre yeni müfredatta demokrasi vurgusu yapılacak. Habere göre üniversitelerde demokratik anlayışa sahip askerlerin yerleştirilmesi amaçlanacak. Milli Savunma Bakanı'nın belirleyeceği adaylar Başbakan'ın onayına sunulacak. Başbakan uygun göreceği üç aday arasından Cumhurbaşkanı rektör atamasını yapacak. Rektör sivil olmasına karşın askeri literatüre göre korgeneral rütbesinde olacak. Milli Savunma Bakanı da dördü geçmemek üzere rektör yardımcısı atayacak. Üniversite teşkilatı Bakanlar Kurulu kararıyla oluşturulacak. Ekim ayında faaliyete geçecek üniversitenin çatısı altında hava, kara, deniz, harp fakülteleriyle astsubay yetiştirmeye yönelik meslek yüksekokulu bulunacak.